Oyunbaz kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Murat. Arkadaşlar bugün falso hakkında video çekeceğim. Daha önceden isteyen arkadaşlarımız olmuştu. Falso nasıl yapılacak, işte nasıl yapılır, nasıl ayarlayabiliriz diye onu göstereceğim. Öncelikle falso yaparken ıstaka tabii ki önemli. Istakanın falso yeteneği çok önemli. Olmadan yapamayız. Şimdi diyelim arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. İlk önce bir düz şekilde göstereyim. Düz bir çizgi halinde. Ben bunu sağa falso verirsem, hani topun düz bir şekilde düşünün. Sağ tarafına bu şekilde çektim. Tamam dedim ve vurdum. Sağ tarafa gidecektir. Sağ tarafa gidip sonrasında değişik konumlara gider. Ya da diyelim, ilk önce şunu bir şuradan yollayayım. Ya da diyelim yine aynı şekilde şu şekilde düz bir şekilde ayarladım. Düz bir şekilde ayarladıktan sonra sola falso verdik. Sonuna kadar da verebilirsiniz. Pozisyona göre değişir. Verdik. Sertliğe göre de değişir. Sert vurursanız daha az falso alır top. Ama yumuşak vurursanız, mesela az önce o şekilde vurdum. Şimdi yumuşak bir şekilde şu şekilde sonuna göre alıp şu şekilde vurayım. Bakın fark ettiyseniz diğerinde top direkt girmişti ama bu sefer girmedi. Daha az falso alır. Hız önemli. Yine ayrıyetten bu düz bir şekilde vurduğumuzda aldığı falso bu. Top bu şekilde giderken buraya verdik, vurduk. Bu şekilde sağ tarafa gitti. Düz bir şekilde bu şekilde oluyor arkadaşlar. Peki çapraz bir şekilde diyelim ki rakibin topu burada. Sizin banttan vurmanız lazım. Ama buradan banttan vurmanız lazım. Ve topu sağ tarafa vermeniz lazım. Yani şu andaki beyazın konumunu atmanız lazım. O zaman ne yapacaksınız? Sağa falso verip bu şekilde bir vuruş yapacaksınız. Dediğim şekilde şiddetine göre topun değişir. Tekrardan mesela daha yavaş bir şekilde vuralım. Gördüğünüz gibi bu şekilde buraya atabildim. Peki aksi de olabilirdi. Şöyle aksi olabilirdi. Sol tarafa atmanız gerekebilirdi.
Bu sefer sol tarafa çekiyoruz ve vuruşumuzu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da çapraz bir şekilde atarken verdiğimiz falso. Bunları öğrendik. Peki bu topları beyaz topu nasıl ayarlayacağız falsoyu? Onu görelim. Şimdi bu şekilde diyelim bir vuruş yapıyoruz. Topun girip girmemesi mesele değil arkadaşlar. Ben falsoyu sadece göstermek için şey yapıyorum. Bu şekilde eğer vurursam ben bu topa ve yavaş vurursam beyaz daha az kare gidecek. Hani şöyle söyleyeyim. Eğer ben bu topa bu şekilde vururken ileriye falso vererek vurursam bu top daha hızlı hareket eder. Ama geriye falso verip vurursam beyaz daha çok giderken topa yavaşlar. Ve bu mesafe ne kadar fazlaysa o yavaşlama da o kadar artar. Şöyle göstereyim mesela. Banttan atış yapıyoruz diyelim. Atışı yaparken şöyle çektik, vurduk. Vuruşu yaptıktan sonra görüyorsunuz beyaz yavaşça gidiyor. Bu tamam. Peki şey diyebilirsiniz. Ha, ben şimdi bunu böyle vuracağım ama beyaz top Falsolarla ilgili anlatabileceklerim bunlar arkadaşlar. Hani yine benim aklıma gelmeyen sizin sormak istediğiniz sorular varsa onu da sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Çip satın almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana özelden ulaşabilirler. Açıklamalarda WhatsApp numarası olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.